Buradan tabii burada geçiyor. Bizim o geniş alanda olması gerekiyor. Geniş alanda arkadaşlarımız hem araçları kontrol ediyor. Başkanım nasılsınız? Burası
On on konuşuyor. Değerli arkadaşlar, hepinize kolaylıklar diliyorum. Bayramınızı ailenizle birlikte kutluyorum. Sağlıklı, huzurlu bayramlar diliyorum.
Orhangazi Parkı ekibi, sağ olun başkanım.
Cumhuriyet Caddesi ekibi, sağ olun başkanım. Gelmeyelim.
On on, e, hepinize hizmetlerinizden dolayı teşekkür ederim arkadaşlar. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar.
Şey olmasın.
Bu ailenin her bir ferdi bizim için kıymetlidir, bizim için değerlidir. Her bir ferdinin, her bir çalışanın ayağına taş değmesini istemeyiz. Kurumumuza olan aidiyeti yükseltip bu aidiyetle birlikte Bursa Büyükşehir Belediyesi'ni en iyi hizmet üreten, en kaliteli hizmet üreten, ürettiği kaliteli hizmeti en ekonomik, iyi denetleyerek, iyi kontrol ederek, en ekonomik şekilde mal eden bir kurum olarak bunu sağlayabilmemiz mümkün ve sağlamamız gerekiyor. Onun için sizlere, her birinize bugüne kadarki hizmetlerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Tabii ki kolay değil. Bu süreçte bazı konuların bir anda çözülmesi mümkün olmayabilir. Örneğin yollarla ilgili taleplerin anında bitmemiş olabilir. Ya da tadilatlarla ilgili ya da vatandaşın beklediği fiziki yapılarla ilgili hemen Yapamıyor olabiliriz. Ancak bir plan dahilinde vatandaşa geri dönüşte de bunu sağlayarak, yüzde yüz geri dönüşü sağlayarak ne zaman yapacağımızı, nasıl yapacağımızı ve hangi planlama çerçevesinde bu hizmeti oraya sunacağımızı da bizden talep eden kişilere mutlaka onlara dönerek bunları iletmemiz lazım. Bunu güler yüzlü bir şekilde yerine getirmekle sorumluyuz. Kurummas-, kurumsal aidiyeti çok önemsediğimi belirtmek istiyorum. Bu anlamda ben önümüzdeki tabii bayram var. Yarından sonra Kurban Bayramı. Ailenizle birlikte sağlıklı, huzurlu bir bayram geçirmenizi diliyorum. Elbette ki bizler özellikle Büyükşehir Belediyesi olarak on dört bini aşkın çalışanımızla birlikte her birinin değerinin aynı olduğunu, her birinin kıymet açısından aynı olduğunu bir kez daha hatırlatarak sizlerin yaşam standardınızı yükseltmek, gelecekle ilgili kaygılarınızı ortadan kaldırmak, mutlu ve huzurlu bir gelecek düşünmenizi sağlamak bizim sorumluluğumuz. Bunları yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz diyorum. Hepinizin ailenizle birlikte Kurban Bayramı'nı kutluyorum.